Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İlk önce e, Chester'ı beş yüz kupa yapacağım. Ondan sonra Ondan sonra Pearl kasabilirim birazcık. Bir de Janet kasabilirim. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım, kusura bakmayın. Birazcık hesaplaşma kasalım. Yanıma gördüğünüz gibi Kenji geldi. Mükemmel. Çok O P ya. Arkadaşlar bu arada ölü kutular ölü kutulardan ne çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. on iki tane vermişlerdi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu sefer Leon geldi. Dur dur dur. Birazcık kutu kasalım.
Hayır, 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 hayır. Orada olduğunu bilmiyordum. Dur, hayır ya, bekleyecektim. Frank almak zor olacak. Son buff'tan sonra Frank aşırı güçlü oldu. Yes. dört yüz doksan kupa aldık. Bir kere daha yenersem beş yüz kupa olabilirim. Arkadaşlar bu arada mobilden çektiğim ilk video. İlk kez mobilden çekiyorum. Orada Shelly var, orada Shelly var. Hı hı hı. Gel buraya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Onu tutturamadım, onu tutturamadım. Arkadaşlar bu arada Chandler'ı <coughs> pardon. Şu an oynadığım karakteri adını unuttum. Pardon, Chester. Chester'ı üç gün önce çıkardım. Ama um, dün oynamaya başladım.
Bana ölü kutudan çıkmıştı. Chester ve Janet çıktı ölü kutudan. Gizemli Star hediyesinden de Pearl çıktı. Çok şanslı şanslıyım. Aslında şanslı değilim. Yani baya bayağıdır hiç karakter çıkmıyordu. Ama bu sefer karakter çıktı. Çok mutlu oldum. Şu anlık dokuz level yapabilir, yapabildim. Fullersem e, bir belki kırk rütbe yapabilirim. Çok isterim ama yapamayabilirim bayağı yani. Zor. Bu arada ben e, bir karakteri pushlayan, yani bir karakteri kasmaya çalışanlardan değilim. Ben onun yerine e, az kupalı olan karakterleri kasıyorum. Daha kolay, yani zaman almadan kasmış oluyorum. Daha kolay oluyor. Hayır. on iki iki var ya, alamaz. Son bir kere win alırsam beş yüz oluyoruz. Arkadaşlar e, videoya katılmak isteyenler <coughs> pardon. Videoya katılmak isteyenler yorumlara yazsın. E, Supercell I D'sinin adını yazsınlar. Onları da videoya alacağım. Ama ıı, videolarım çok izlenme almadığı için büyük ihtimalle hiç kimse yazmayacak. Nerede? Orada. Üstte de bir tane var. Evet, orada. Çok fazla Mortis var.
Kaç. Kaç Ems. Ems kaç Ems. <coughs> Arkadaşlar çok pardon. Önceden dediğim gibi hastayım. Ve bununla birlikte beş yüz olduk. Arkadaşlar normalde Brawl Stars çok oynamam. Ama yeni karakterler çıkınca değişti o. Şimdi hmm, nerede? Janet. <coughs> Arkadaşlar mobilden önerdiğiniz oyunları oynayabilirim. Ama e, şu anlık <clears throat> telefonumun markası kötü. Yani markası değil de telefonum kötü direkt. Yeni telefon alınca e, yani şu anki telefonumda bir yarım gigabaytlık beş yüz megabaytlık oyunları oynayabilirim. Ama maalesef çok yerim yok. otuz iki gigabaytlık bir telefon. Ama e, şu an para biriktiriyorum yeni bir telefon almak için. E, yani daha fazla yer kaplayan oyunları yeni telefon aldığımda oynayabilirim. Ama e, yeni telefon almam büyük ihtimalle yaz tatiline kadar sürebilir. Şu anlık beş bin üç yüze biriktiriyorum. <coughs> Çok iyi bir telefon buldum. dört bin iki yüz lira. Ama e, yanında AirTag ekran koruyucusu falan almak için ben beş bin üç yüz lira biriktiriyorum.
Şu an e, herkese yüz elli sekiz görüntüleme alan videom için teşekkür ederim. Bu arada yeni attığım çay kaşığı editine bakmayı unutmayın. Normalde onu İngilizce yapacaktım ama kanalımın tüm kitlesi Türk olduğu için yap, yani yapmadım. Bu arada arkadaşımın kanalı olan Kerim Kabaağaç kanalına göz atmayı unutmayınız. Çok güzel bir kanal. Hatta şu an ben e, edit yapmayı öğrenmeye çalışıyorum. Daha edit yapmayı bilmediğim için o çay kaşığı editini falan arkadaşıma söylüyorum. O benim için yapıyor. Allah razı olsun ona buradan. Bu videoyu izler mi bilmiyorum. Aa. <laughs> Sondaki Mandy ultisi. Şu an Clancy açıyorum. Ondan sonra Sprout açacağım. Buradan ya Meb ya Meg ya Crow açacağım. Aslında Sandy de güzel. <clears throat> Buradan Dog açacağım. <coughs> Buradan Mandy açacağım. Artık buradan da ne geliyorsa. Ha bir de şurada Kenji. Lu, Ruffs. Bunlar. Miko. Filan filan filan. Sonra da şöhret. Yeah. <coughs> Yeni kalktım. Maalesef.
Hayır hayır, kaçma kaçma. Yes. Neredesin? Neredesiniz? Buradalar. Yeah. Hmm. Başka görevim var mı? Çift hesaplaşma da yok. Birazcık da tek hesaplaşma oynayalım o zaman. Hayır, altta kit var. Kit. Ultisi dolmadan öldürmeliyim. Hayır, ultisi doldu. Hayır. Ya Kit çok O P karakter ya. Nerf falan getirdiler de hakikaten çok O P karakter arkadaşlar. Bütün oynayışınızı bozuyor. Ultisi doldu mu ölüyorsunuz ya. on beş yüklü adamı kitle kesmişliğim var. Çok O P. Ah ah. Hayır ya. Hiç doge, doge niye yapmadım ben? Arkadaşlar siz, sizce ıı, yeni karakter güzel mi? Yeni gelen gizemli karakter. Bence çok da güzel değil ama güzel karakter. Neredesiniz? Uuu, jackpot.
Nefes almayı kes. Hayır ya, nasıl olur? <laughs> Pardon. <coughs> Arkadaşlar, böyle birinci olarak tamamlarsak tam yirmi iki bin kupa oluyorum. Biliyorum bazılarınız için az olabilir ama ben bu hesabı iki bin on dokuz, iki bin on sekiz gibi kurdum. Yani iki bin on sekizden birazcık fazlaydı. iki bin on sekizin, em, Haziran'ı, Temmuz'u falan da herhalde. <clears throat> O zamanlar küçüktüm. Yani çok hiç oynayamıyordum. Şu anda ca-, zaten çok oynayamıyorum. Bayağıdır Brawl Stars oynamadığım için. Mesela şu an o kırk rütbe surge'ü yapacak gücüm yok.
This is your pilot speaking.
Son bir el, son bir el, hadi. Hadi. yirmi iki bin olacağım lütfen.
Not groovy.
Grom'u dodge'lamak çok kolay. <laughs> Çaldım. <laughs> Ah, yes, yes, yes. Grom, Grom, Grom gel buraya. Hayır. <clears throat> Ya Kenji ya. Kenji çok O P arkadaşlar. Kenji geliyor bir ulti atıyor, ölüyorsunuz ya. Çok zor.
Herkes de Kenji almış. Bir benim gibi garibanlar alamamış ya. Şurada yirmi iki bin kupa adamım, bir Kenji'yi öldüremiyorum. Çok O P ya. Ya ben ne çok iyi oynamıyorum da. Çok O P Kenji. Bayağı yenmesi zor. Aslında Low'sa yen-, yenmen çok kolay. Bir kere vuruyorsun ölüyor ama ulti atarsa her şey değişiyor. <clears throat> Ultisinde canını yeniliyor ya. Son bir el hadi. Bu eli almam lazım. Yes, yes, hayır ya. Üf, çok iyi dodge atmıştım.
Rocket field awesomeness.
Ya Janet oynayamıyorum. <coughs> Ölüyorum arkadaşlar. <coughs> Bayağı hastalandım ya. Uuu. Karanlık maranlık havalı sende var. Ne yapıyorsun burada? Video çekiyorum, video çekiyorum. Arkadaşlar videoyu durdurmam gerekti. Eee, y- birinci olmasam da ele aldım ve yirmi iki bin kupa oldum. S S'ini alalım. Uuu, paracıklar.
Arkadaşlar bir şuna bakar mısınız? Bak o kadar yirmi iki bin kupa olmuşum. yirmi iki bin iki yüz olunca elli kredi verecek. Ama nerede? Ben o kadar yirmi iki bin kupa alıyorum. üç yüz para veriyor. Ama nerede? Hı. Adamlar beş kupa oluyor, iki yüz şey veriyor. on beş kupa oluyor, yüz altmış kredi veriyor. <coughs> Neyse. yirmi beş bine kasıyorum şu an. Gizemli Star hediyesi verecek. Ondan sonra da şurada otuz bin var. İnşallah otuz bin alırım. Bu videoluk bu kadarlık yeter. Bay bay.